Başladı mı video? Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir YouTube kanalından yeni bir YouTube videosu, yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız.
Yeni bir YouTube kanalı.
Alkışladık falan.
Tamam.
Videoya Mahsun Kırmızıgül Dinle şarkısıyla giriş yapmak istiyoruz. Çünkü artık bu bizim bir rutinimiz haline geldi.
Dinlemeden günümüz geçmez.
Herkes bu şarkıyı dinlesin, video çeksin bana atsın.
Dinle.
Bu şarkım sana dinle.
Sana dinle. Ya Mehmet arkada çıldırıyor salak.
Ne çıldırıyorsun söyle. Nasıl sevdiğimi söyle. Umut oynasana bilgi gibi.
Tamam yeter.
<laughs> Tamam yeter bu kadar.
Oldum. Tamam.
Ne? <laughs> Arkadaşlar bugün kafamızı suya çok sokma challenge neydi?
<laughs> Tamam.
Aynen.
Kafamı suya sokma.
Neydi o? Hani böyle biz şimdi Mehmet kameranın arkasında, bize Mehmet de bugün konuğumuz. Belki kendini gösterir. Gelecek, şey gelmeyecek pardon, kameranın arkasında bize soruları soracak.
Vallahi.
Umut da bilmeye çalışacak.
Kafamızı böyle pırıl pırıl.
Mesela hangimiz onu yapıyorsa kafamızı böyle suya sokacak. <laughs>
Oh, niye güldün lan?
Umut dur.
Saçımı çekti gerizekalı.
Şimdi biz birazdan başlayacağız ama önce ben bunu değiştirmek istiyorum çünkü benim kafam bu kadar büyük değil. Senin kafan anca buna sığar.
Canım. Kurban ol bu kafaya, beyin var içinde bunun kocaman. Ancak bu kafaya sığıyor. Hadi başlayalım.
Beyinli bir insan olduğunu zannediyorum ama asla beyinli bir insan değil. Mehmetciğim bu arada bugün kanalımıza hoş geldin.
Beyinli insan ne peki?
Seni aramızda görmekten şeref ve gurur duyarız. Çünkü Mehmet asla televizyonun başından kalkmaz. Biz evdeki hiç kimseyle konuşmaz. Aşırı <laughs> üşengeç bir çocuktur. Kelime asla ağzından günde mesela erkekler normalde 1200 kelime falan kullanır. Mehmet 12 tane <laughs> falan kullanır gün içinde.
İsviçreli bilim adamları mı söyledi onu sana?
Evet, Amerikalı.
Gerizekalı.
<laughs> O kadar şey ki asla evde bizimle bile muhatap olmaz. Neyse arkadaşlar çok uzattım. Ben hep böyle konuştuğum için video 30 dakika falan oluyor. Bugün çok daha kısa çekmeye çalışacağız.
Heyecanlı. Ay ben sudan korkuyorum kız.
Bir şey olmaz, birinci
Gerizekalı bir lokma suyun <laughs> nefesinden korkuyorum.
Neyse başlayalım.
Allah'ım ya şunlarla video çekiyorum ya.
Olsun, nefessiz kalacağım bunun içinde.
Bu arada bir önceki videoma çok güzel yorumlar geldi. Bu seninle sohbet videomuz var ya, çok eğlenceliydi falan filan diye
He.
Sohbet değil ki, birbirimizi
Yani.
teşekkür ederiz.
ne kadar iyi tanıyoruz.
Ha bir işte bir sohbet gibi.
Teşekkür ederim ben de.
Şimdi biz başlayacağız. Umut bizim her şeyimizi bildiği için. Gerçekten Umut bizim üçüncü kız kardeşimiz falan.
Gerginim.
Dedikodu arkadaşımız evde.
Su dökülüyordu bak.
Yalan mı? Hadi başlayalım. Aa, çok heyecanlı. Allah'ım ne olur en çok benim kafamı
Hemen çok heyecanlıyım.
Buyur gelsin sorular Mehmet abi.
sokmaz.
Sorulara başlıyoruz.
Memoşcuğum şey diyeceğim. Mami. <laughs> Soruları sorsana.
Salak. <clears throat>
Aralarında en fazla yalanı kim söyler?
Karar veremiyor çocuk.
Ablacığım benim göbeğim sıkışıyor. Ben yapamıyorum biraz.
Pardon.
<laughs> Pardon.
Salak.
Yani bu soruyu
Bir şey söyleyeyim mi?
Videoyu 4 kişi çekiyoruz bilgili.
Oha lan göbek gerçekten sıkışıyor
Siz ama önünüzü dönün.
Böyle de sıkışıyor ama.
En çok yalanı kim söyler?
Umut karar veremiyor. <laughs> Tamam lan, neyin öncünü alıyorsun?
Umut ya.
Ama sen sormadın, ne yapayım?
<laughs> Umut'a zorluk çıkarma.
Gerçekten bu doğru bir şey. Şu an bile yalan söyledi mesela.
Umut kızdırma.
Hayır ben asla.
Ağzını açmadan yalan söylüyor.
Mehmet ben yalan söylüyor muyum?
Hem de nasıl?
Genellikle.
<laughs> Hayır ya, ne yalanımı gördün? Hayır bazen ufak tefek oluyor.
Ağzının içi yalan dolu. Devam edelim arkadaşlar.
Ama ben bir şey söyleyeyim. Umut taraf tutuyor. Hatice'nin tarafını tutuyor.
Hayır, yemin ederim hayır.
Şimdi açtırma kutuyu, söyletme kötüyü. Devam edelim Müge abla.
Yüzüm kötü mü? Makyajım aktı.
Makyaj.
Makyaj.
Burada abla kardeş ilişkisi.
Evet, ikinci soruyla devam ediyoruz.
Ay gülesim geldi.
En çok parayı kim harcar?
Bu konuda net. Emine ablam burada çok israflı. Hatice ablam hiç acımaz.
<laughs> Ama niye onu bana daha çok ona daha az?
<laughs> Emine ablam çok israflı, Hatice ablam çok harcıyor.
Hı? Hiç acımaz.
İsraflı mı?
Bir makyaja 1000 lira verdiğini gördüm yani. Hiç acımaz.
Yalan söyleme Yuh, o kadar da değil.
Gratis de görmüştüm.
İşte o Emine ablam, sana niye beni batırıyorsun?
<laughs> Hayır Hatice'ydi o, Hatice'ydi.
Hatice abla Emine ablam çok israflı gerçekten.
Devam ediyoruz. İsraflı değil, tasarruflu.
Ha, tasarruflu.
Ya o yalanı.
Kararları sorgulamayalım.
<laughs> Sana...
Bir şey söyleyeyim mi?
En çok kim güldürür?
Abi. Şimdi güldürelim mi?
Bu zor bir soru.
Sokacağım güldürmeyelim mi?
<laughs>
Güldürmeyelim.
Ya güldürmeyelim mi?
O kadar haklısın ki.
Sen istediğini sok, boş ver.
Mesela ikimiz de güldürüyorsak ikimiz de sokabilirsin.
Öyle bir şey yok.
Var. Ama
İkiniz de güldürüyorsunuz.
Umut çok sokuyorsun.
Ama girmiyor kafanız.
Sen bana kafası büyük mü demek istiyorsun?
Peki annem bizim ağzımıza sıçmayacak.
Allah'tan üstüme havlu serdim yoksa yemin ediyorum annem bizi öldürür daha.
<laughs>
Gece saat 1:30.
Kendimi şey gibi havuzdan çıkmış gibi oldum.
Devam edelim.
Evet, dördüncü sorumuz.
Şura biraz kirlendi. Hatice makyajın akmış suya.
En geç kim hazırlanır?
Bu bir düşündüren bir soru.
Ben en geç hazırlandığımı düşünmüyorum.
Ama tabii ki de sen. Bir düğüne gideceğiz. Babam yarım saat bekler, Emine nerede?
<laughs> Nefes kesildi.
Kuafördeyim çünkü Umut.
<laughs>
Benim suçum mu o kuaförün suçu?
Devam.
Evet, beşinci soru. Eve en geç kim gelir?
Ya bu da
Ya tuzak mı bu sorular?
Arka arkaya gelmiş diyelim.
avukat olduğu için arkadaşlarıyla geziyor.
Tamam.
O geç gelir.
Gözüm yandı.
Bu biraz kışkırtma videosu gibi oldu.
Kıl oradandır o.
Bir şey söyleyeyim mi?
Havuzdan aldık ya suyu.
Yemin ediyorum siz bu soruları bilerek hazırladınız değil mi? Ama ne demek benim kafamı sokuyor?
Ama doğruyu söylüyoruz.
Şuna bak.
Doğruyu söylüyoruz.
Peki sen yemin ediyor musun gerçekten? Allah yukarıda mübarek günde.
Doğruyu söylüyoruz abla.
Yemin edebilirim ama kanıtlayamam.
<laughs> Gerizekalı.
Acı sol gelsin.
Altıncı soruyu soruyorum.
<laughs> Şey Umut şey avukat olduğu için arkadaşlar geziyor demesi. Normalde gezmiyor mu? Senin o yalanı ısıracağım.
Aa, ıslak ıslak.
<laughs> Ne olur ıslak ıslak.
Buyur gelsin.
Evet, bu sorunun cevabı çok belli. En geç hangisi uyanır?
Ya abi ya.
Ya vallahi bu soru sorulmaz. Ama bir şey söyleyeyim mi?
Bu da sorun. O gün videoda açıkladı 12 saat.
Bu video hep kurmaca.
Bu bir komplo video.
Hayır abi sen bozuksun, biz ne yapalım, devam edelim yani.
Bugün erken uyandım.
Erken uyandım da 2'de uyandım.
Doğru.
Ama sonuçta erken. Ben kaçta yatıyorum? Sahuru hazırlıyorum, topluyorum, bulaşıkları makineye diziyorum. Uyuyorum saat <laughs> 6'da, bir de 7'ye kadar bazen 101 atıyorum. Uykum geliyor. Çok normal. 3'te 2'de uyanma, 3'te falan.
Neyse ki bizi tanıyanlar biliyorsa bulaşıklarını kimin hallettiğini ve sahuru kimin hazırladığını.
Aynen.
Evet, şimdi kimin...
Mehmet saçın kötü mü duruyor ya? Aşkito aşko.
Yo, güzel.
Güzel.
Evet, şimdi kimin daha fazla hamarat olduğunu öğreneceksiniz.
Oh! What the fuck?
Ev işlerinde anneme kim daha fazla yardımcı olur?
Yardım edeni mi sokacağım, etmeyeni mi?
<laughs> Ya bu çocuğun bunu
Sok kafama beni.
Etmeyeni mi?
anlamadı.
Edene.
Edeni mi?
Lan son soruya geldik hala ama.
Hayır, etmeyin.
E tabii ki de sensin. Her gün pasta börek yapıyorsun.
Her gün pasta börek yapan Hatice mi ben mi Umut?
Peki benim
Hatice ablam.
Starbucks cookie'yi ben yaptım.
İki tane.
Ramazan simitini ben yaptım.
Onunla video kim yaptın abla?
Onun öncesinde de evde ben sürekli tatlı yapıyorum.
Hatice ablam da her gün yapıyor.
Ben de yapıyorum.
O da yapıyor.
Hatice geçen gün brownie'den başka ne yaptı?
kararlara itiraz yok. Saygılı ol. Hadi.
Hayır, iyi ki kafam suya girmedi. Mesele o değil. Mesele yalan yanlış konuşuyorsun.
Hacı Bican benim için gece için saat 3'te makarna haşladığı var benim için.
Ben de senin için pişi yaptım gece 3'te.
Hacı Bico.
O sahurda bir zahmet hep beraber yiyoruz.
Bir şey diyeceğim.
Bir zahmet
Hacı Bico kim?
<laughs> Hacı Bican.
<laughs> Hacı Bico.
Hatice Bican abi ya. Hachiko, Hatice falan.
Hacı Bico.
Asla kimse ona evde Hatice diye seslenmez. Bana da asla, bana önceden Emine diye seslenmiyorlardı ama artık sesleniyorlar.
Hacı Bican. Emoş diyorlar.
Emik.
<laughs> Emo falan diyorlardı bana.
<laughs> Artık böyle.
Allah'ım çıldırıyordum hele babam Emoş, Emoş. Bir de böyle M harfi o kadar bastırıyordu ki.
Aynen.
Nefret ediyordum ondan ama artık demiyor.
Ben de. Bir gün arkadaşımla kafede oturuyoruz. Hatta pardon, dondurmacıda oturuyoruz.
Yalan.
Köşede oturuyoruz ve babam bizi görmüş arabayla geçerken. Haco diye babam bir bağırdı. <laughs> Ne bir döndü.
Rezilin dibine girdim.
Hacı. Babam mesela böyle,
Ama bütün dondurmacıda oturan herkes döndü baktı.
babam böyle aşırı doğal komik bir adam.
Dedim baba git buradan, uzaklaş hemen.
Biz zaten Bitcoin'dan almışız ama biz hiçbir şeyiz. Yani babam o kadar komik ki sen anlatamam. Mesela şey falan yapıyor işte, biz dışarıda bir yerde arkadaşımızla birlikteysek falan ya da ne bileyim markete inmişsek sokakta yanımızda bir tanıdık biri varsa görmesin.
Görmesin.
<laughs> Bas bas bağırıyor. <laughs> Cidden yırtıl dedim. Tam öyle bağırıyor.
Bas bas bağırdı.
Herkes dönüp bakıyor falan ve babam bundan çok zevk alıyor. Bir insan bundan neden zevk alır ki?
Hoşuna gidiyordu.
Memo şey versin, havlu peçete. Bitti mi sorular?
Hayır, susmadığımız için soramadım.
Son bir tane kaldı.
Ha tamam.
Son bir tane, ay pardon.
Oğlum birkaç tane daha sen ekle kafandan ya.
Özür dilerim. Aa.
Bir tane ısırabilir miyim videodakiler için?
Hayır.
Çok istiyorlar seni ısırmak.
Hayır.
Senin o göbeğini yerim ha.
Bir gün Umut öyle bir yedi, yedi, yedi.
Ver aşkım. Ay.
<laughs> Ay, o gece hatırlamak istemiyorum.
Vayley.
Yedi, yedi. Dedim ki Allah'ım ne olur hissettim. Allah'ım dedim hayır. Ama bu gerizekalı kaçtı, saat 11 miydi neydi?
Ben oturayım mı?
Ben kadayıf yemek istiyorum dedi.
Otursam gözüküyor muyum?
Kustu mu?
Ha?
Kusuşu mu?
Aynen.
Of, anlatma insanlara da.
Neyse annem de yok falan dedi. Umut yeter. Çünkü akşam yemeğini yedi. Akşam yemeğinin üstüne tatlı yaptık yedi.
Hiç hatırlamıyorum.
Kurabiye falan yedi. Annem dedi ki Umut yeter yeme bugün.
Kaç sene oluyor?
Gitti bir de üstüne şey yedi. Cips falan almıştık marketten. Gece 11'de işte babama dedi ki ben de gitmek istiyorum kadayıfça. Babam da dışarıdaydı, bir iş vardı. Babam da beni aradı, dedi ki Emine Umut'u al gel buluşalım dedi. Şeye gitmiştik ya Mustafa'ya.
O telefonu açmaz olaydım.
Onda hiçbir şey olmadı ki abla.
O gece kustun Umut.
He pardon.
Umut o gece biz unutmayız.
O gece biz sırf
Sen hatırlamazsın.
O gece
Umut'un midesi için var ya gece 2'de falan uyanmışlığımız vardır.
Evet.
Umut'u aldım gece 11'de yürüyerek gidiyoruz. Bir de arabamız da yoktu onda, yani benim yoktu.
Biraz hızlı anlat.
Biz Umut'la eşek gibi yürüyerek gittik. Niye Umut kadayıf yesin diye gece 2'de. O kadar para verdik, o kadayıfı yedi ve geldi kustu. <laughs> En kötüsü ve nasıl kustu biliyor musunuz? Gece 3'te bir anda bir uyandı.
Ay.
<gasps> Mutfak duvarları. Şey mutfak değil pardon.
Yalan söylüyor.
mutfakta mı yatıyoruz zaten?
Banyo. Banyo duvarları. Duvarları kusmamış mıydı?
Banyo duvarları halı.
Halı.
Ben öyle bir uyuyorum.
O lavabo yerler her yer. Recep İvedik gibi püskürterek döndüre döndüre kusmuş.
Çok pis kokmuştu.
<laughs>
<laughs> Alt komşu geldi kokuya.
Evet.
Arkadaşlar dedi ki ne oluyor orada?
Annem ya kadın diyor ki şu
Sabaha kadar temizledim.
Annem ağladı.
evde hortum olsa duvarları hortumla cifleyeceğim.
Annem ağladı.
Annem ağladı. Annem diyor ki ben burayı nasıl temizleyeceğim?
Annem diyor ki midem oluyor, yeter artık diyor.
Gece bir de 3'te gelmiş bana evde kalk ben burayı nasıl temizleyeceğim diyor. Ben de uykudan gülerek uyandım. Annem diyor ki biri de şu Umut'la ilgilensin. Çocuk hasta mı neyi var diyor. Ki Umut'un yanına yaklaşmak istemiyor.
Ay.
Ya şu göbeğin hepsi dışarı çıktı o gece. İğrençti ya. Onu bir daha ne olur yapmam.
Abla o okul anımı anlatayım, ilkokul.
Hangisini?
Hayır, başka bir videoda o. Şimdi çok ağır olur bu.
Aynen o başka videoda. Evet evet.
Kaç dakika oldu?
11.
Yeterli ya, 10 dakikaya
O aynen.
10 dakika.
Son
Tamam.
yaklaşmış.
Hadi son sorumuzu anlat.
bir sorumuzu da yapalım.
Son soruyu da alsın.
Çok uzun oluyormuş.
Dinle.
Birkaç soru da kendisi 5-10 saniyelik bir
Uydursun.
Hadi hadi.
şey tamam.
En çok kim kavga çıkarır?
Net. Daha dün
Net abi.
Hayır.
Hatice ablam brownie yapıyordu. Geldi kıza durduk yere karıştı. Kavga çıkardı, gitti odasına yattı.
<laughs>
Böyle kaostan besleniyor.
Evet.
Bir şey söyleyeyim mi?
Şer.
Bu bir yalan, yemin ederim. Bu üç salak bana tuzak kurmuş.
Yemin etme. Şu mübarek günde bari.
Şirret bir insan kendisi.
<laughs> Ay ya hayır ya. Vallahi bu evde Hatice, Mehmet, Umut üçü hep bir oluyor. Beni dışlıyor. Abim zaten kendi halinde takılıyor. Çok konuşuyorum. Benimle çok muhatap olmuyor.
Evet.
Ara sıra <laughs> falan muhatap oluyor. Çünkü mesela Emine nasılsın diyor. Çok az diyaloğa girdim. İşte iyiyim abicim sen nasılsın bugün şöyle oldu böyle oldu falan diyorum. O da böyle çok
Çok konuşuyor.
Evet, böyle çok konuşuyor.
konuşmak istemiyor abim de. Of Emine diyor senin diyor bir ayarın olsa keşke normal sohbet. Ama ben sadece evde böyleyim.
Nefret ediyor ablamdan.
O dışarıda beni asla böyle göremezsiniz. Sadece evin içinde böyleyim. Hani bu videoda falan görürsünüz. Başka hiçbir yerde asla. Ben ne anlatıyordum?
Aynen.
Konu dağıldı, hatırlamıyorum.
Umut kusmuştu.
Ha, aynen.
Onu çoktan anlattık. Sonra kafamı suya soktuk çıkardık.
O mu kaldı be?
Neyse işte. Sonra bu evde üçü bir, ben tek. Böyle işte arkadaşlar. Neyse.
Aynen.
Bugünlük videomuzun sonuna geldik.
Bitti yani.
Abone olmayı, like atmayı.
Şaşıracaksınız. Umut önce dur videoyu bir kapatma bu sohbeti. Hemen her videoda abone olmayı, like.
Ama millet videoda 12 kere söylüyor, biz sonunda bir kere söylüyoruz.
Ya. Aşkım çünkü bizim ayrıcalığımız bu, anladın mı? Biz ihtiyacımız olmadan da tıklanıyoruz, anladın mı?
Anladım.
Anladın mı? Arkadaşlar bu dakika <laughs> burada çok iyi caps olurdu ama montaj yapmayı hala öğrenemedik.
Neyse.
Bizi dinlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Biz biraz
Umarım siz de çok eğlenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.
Ah hapşır.
Şimdi sende söz.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Zil sesine basın, zil tuşuna basın ki şey geldiğinde, video yüklediğimizde size bildirim gelsin, direkt girin.
Dedik ki geçen video birbirimizi ne kadar tanıyoruz. 100 like gelirse twerk yapacaktım, bir de Sunny Side Up yapacaktık.
Twerk'le kapat. Tamam, sen twerk'le
Ama 100 like
Sunny side up ne peki?
kapat.
gelmedi.
100 like gelecek gelecek.
Sahanda yumurta.
Sen twerk'le kapat videoyu.
Yok.
Hayır.
Work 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 work.
Sürpriz olsun.
<laughs> Bu kadar ucuza gitmemeli.
100 like değil.
Bu kadar ucuza gitme. Tamam, 100 like'a gitmeli Umut.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Sizi seviyoruz.
Bye bye.
Görüşürüz herkes.